Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu bölümle sizlerle birlikte Blox Fruit'te şu kılıcın nasıl alındığını göstereceğim. Şu kılıcın büyük bir ihtimalle ekrana koymuşsundur. Arkadaşlar öncelikle geliyorsunuz. Şunu açayım hemen. Arkadaşlar bu arada benim yan hesabım. Arkadaşlar bir buna basıyoruz. İkinci olarak bak burada arkadaşlar. Şeyin yanındaki ada doğduğumuz yerin. Buna basıyoruz. Sonra arkadaşlar buradan böyle geliyoruz. Teker teker anlatıyorum arkadaşlar. Acelemiz yok. Sonra arkadaşlar buraya geldik. Bak burada. Buna da basıyoruz arkadaşlar. Şuradan sandığı alalım. Çok bir şey verecekmiş gibi. Her neyse. Sonracıma Gorilla Adası'na gidiyoruz arkadaşlar. Hızlı bir biçimde gidelim. Neredeydi? Şurada bir yerdeydi. Işığı biraz açayım arkadaşlar. Birazcık açtım. <laughs> Heh, buradakini de açıyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar burada gemi çağırma yerinin yanında da bu da sonda arkadaşlar. Şimdi görev aldığımız yer var ya arkadaşlar. Şimdi oraya gidiyoruz. Arkadaşlar abone olup like atmayı da unutmayın. Eğer bu kılıcın arkadaşlarınızın nasıl aldığını bilmiyorsa arkadaşlarınıza da gönderebilirsiniz. Buradan giriyoruz. Burada böyle açılmış oluyor. Tabii ki de buradan elmas sandığımızı alıyoruz. Arkadaşlar buradan meşale var. Meşaleyi aldık. Bakın arkadaşlar isterseniz buraları okuyabilirsiniz. Siz ben bildiğim için okumuyorum. Arkadaşlar ben çöle gidip geleyim. Evet arkadaşlar kayda geri girdik. Arkadaşlar şimdi buradan yürüyoruz. Şurada bir yıkılmış ev var arkadaşlar. Bu evin içine girdik. Giriyoruz. Sonra buradan aşağı. Buradan aşağı. Meşaleyle burayı yakıyoruz arkadaşlar. Yan artık yan. Yan cayır cayır. Sonra buradan kupamızı alıyoruz. Kupa. Arkadaşlar şimdi de donmuş köye gideceğiz. Hemen oraya gidip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi donmuş köye gelip buradan mağaraya geliyoruz. Burayı herkes bilir zaten. Biliyordur. Arkadaşlar burada akan bir yer var. Hemen buradan suyumuzu alıp bunu da buradaki susuz adama veriyoruz. Susuz. Uçayım direkt ya. Şu üçüncü evde, dördüncü evdeki adama gidiyoruz. Tıklıyoruz. Yardım. Çok teşekkürler. Arkadaşlar şimdi büyük han geldi.
Hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir aksilik çıktı. Şimdi arkadaşlar Bobby'nin olduğu mekana gidip geliyorum hemen. Veya da siz durdurun. Ama videoyu durdurmam lazım. Ama ölüyor video için. Aa, aksilikler. Böyle büyük bir ihtimalle kesmeyeceğim. Evet arkadaşlar, Korsan köyüne geldik. Buradan bu sarı saçlı adamla konuşacaksınız. Diyor benim babam babam diyor. Buradan da açamadım. Bakayım bir buradan nereye gideceğiz. Buradan da küçük bir ada parçası var arkadaşlar. Oraya gidince ben size geri döneceğim. Evet arkadaşlar, küçük kasabaya gel, küçük ne diyeyim, küçük bir yere geldim işte, küçük. Şunun yanındaki arkadaşlar, Deniz Kulesi'nin yanındaki Korsan Köyü'nün arkası arkadaşlar. Bu boss biraz güçlü ama yani bana göre güçlü. Ama üstünden geleceğiz herhalde. Bunu öldürüyoruz arkadaşlar. Babasını mı öldürmüş, babasını mı kaçırmış, ne yaptığını bilmiyorum. O beni hiç alakadar etmez. Ama bunu öldüreceğiz bize. <laughs> Öyle. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Size de seviyorum tabi de. Evet arkadaşlar, buradan videoyu kapatmamıza gerek yok. Hemen şurası çünkü. Arkadaşlar Blox Fruit çok büyük ya. Siz bunu 4-5 dakika gibi izleyeceksiniz ama ben 1 saat uğraşıyorum. Oradan buraya git, buradan şuraya git. Çok zor oluyor arkadaşlar. Emeğe karşılığı bir like. Ya 2 saniyenizi almaz. 2 saniyeni. 15 saniyenizi bile almaz. Evet arkadaşlar. Daha iki sarılı adamla, sarı saçlı adamla daha doğrusu konuşmaya gideceğiz. Selam abi. Eyvah, peşime takılacak. Manyak. Dur. Lan lan. Lan abi dur lan abi. Abi Allah kahretmesin seni. Bizi ne hallere sok. Arkadaşlar şimdi bize bir key verdi burada. Durun. Bakın burada mavi bir key. Anahtar. Şuradan elmas sandığı cukkalayalım. Her neyse, bunu duymadınız, görmediniz, bilmiyorsunuz. Arkadaşlar şimdi ormana gitmemiz lazım. Çok uzun sürecek. Dermişim. Çünkü spawn point'im ormanda arkadaşlar.
Çok basit arkadaşlar aslında. Şunlar beni öldürmeden. Bakın arkadaşlar, burada bir anahtar deliği açıldı. Hop. Ne diyor? Aa, açamıyorum. Şu adam açmış arkadaşlar. Kesin 200 level olmanız lazım diyordur da. Anahtar da gitti. Arkadaşlar her neyse, ben ana hesabıma geçip göstereyim boss'un nasıl bir şey olduğunu. Evet arkadaşlar, ana hesabıma geçtim. Şimdi arkadaşlar buradan geliyorsunuz. Bakın benim orada açık. Bakın arkadaşlar, bu boss'u kesmeniz lazım. Hemen ben de göstereyim kesmek için. O kadar da zor değil arkadaşlar kesmesi, haberiniz olsun. Bay bay. Evet arkadaşlar, bunu öldürünce arkadaşlar ben size kılıcı göstereyim. Bu geliyor arkadaşlar. Kılıç güzel arkadaşlar. Bakın özelliğini. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Kılıç bu arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın diyecektim. Bu bir. Sen bana vuramazdın. Ya adam envanterime kilo attı. Her neyse. Evet arkadaşlar, bir dakika arkadaşlar. Biraz bakışalım. Her neyse. Arkadaşlar bakalım meyve açabiliyoruz mu? Açabiliyorsak da büyük bir ihtimalle benim para yetmeyecek. Meyve açıp videoyu kapatmak istiyorum. Aynen, param yetmiyor arkadaşlar. Ne yazmış? Ne yapalım? Ne diyelim? Yes ya, yes yazdık. Yazdık. Aynen yazdık. Bitirelim arkadaşlar birazdan videoyu da şuradan ben bir elmas sandığı alayım. Ama ben bir videoyu bitirmeden bir meyve açmak istiyorum. Arkadaşlar videoyu adımlarını iyi dikkat edin. Zaten kolay arkadaşlar. Yani o kadar zor değil. Bulmak, almak, yapmak, etmek.
Arkadaşlar ben bir şu parayı toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen bir parayı kastım geldim. Çok da uzağa gitmek istemedim arkadaşlar. Goril adasına hemen kas verdim. Bakalım video uğruna ne çıkacak. Arkadaşlar bu meyve benden size gelsin. Tabii iyi bir şey çıkarsa. Kaderde varsa. Ya ne yapayım ben şimdi bunu? Bende var zaten bu. Bana başka bir şey versin olmuyor mu arkadaşlar? Bende vardı. Ama yine de size özel güzel meyve geldi. Evet arkadaşlar, benim bu... Her neyse arkadaşlar. Arkadaşlar video like atıp abone olmayı unutmayın. Benim yüzüm böyle değildi ya, ne oldu? Arkadaşlar bir dahaki bölümde bunu size bunu nasıl aldığını göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Bakın. Size vuramıyor. Dojluyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hapçu. Görüşürüz.